Arkadaşlar günaydın. Yine kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bakın bugün yepyeni bir mecraya geldik. Gözümüzü kararttık. Dedik şu taraflara gidelim bugün dedik ya. Buralarda hep bulduğumuz bölgede var ama orada bayağı azaldı. Bakar mısınız, daha geldik. Bismillah. Hadi dedik. Güzellikler hemen. Yine şans, nasip. Çok şükür bizden yana. Şükürler olsun bugün de nasiplerimizi bulmaya başladık bile. Allah, batıyordum az kaldı. Şuraya bakar mısınız ya? Hoppala! Bir dörtlü de burada. Evet arkadaşlar. Evet Ramazan Bey. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Gel amca, üstten başlıyor. İyi hadi sen toparlarsın oradan. Buraya kadar geliyor. Ben aşağıda iniyorum. Evet, buraya kadar geliyor. Ben gittim. Biraz daha gezeyim bakalım sağa solu. Evet, daha derinliklere yavaş yavaş süzülüyoruz. Başladık ya şimdi böyle. Başta çok buldum, bir daha bir süre bulamıyorsun. Ondan sonra tekrar bulmaya başlıyorsun ama bir dakika, bu sefer inşallah böyle olmayacak. Daha çok bulacağız. Oo. Buraları, buraları kesmişler. Budamışlar. Bakın şurada bir tane var ama sahte. Şey, şey yapmaya gerek yok. Belli zaten. Bakalım bakalım buralarda. Uh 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 uh. Uh be size be. Uh be. Ulan var ya. Abi doğaçlama mantar böyle bulunur. Bakın. Şu güzelliklere bir bakın. Şükürler olsun yine güzel bir keşif yaptık. Bakın daha burada da var. Oh dolu dolu dolu. Daha buralarda var. Bakın buralarda var.
Abi tamamdır ya, bu iş. Bu iş bugün olur. Ha, şahane ya vallahi. Dur bakalım şöyle biraz daha gezelim. Bayağı bir keyfe geldik. İştahlandık. Gerçi o altta baksam daha bulurdum da şöyle geçeyim bakalım. Biraz da bu aralara bakalım. Al işte. Hemen buracıkta bir adet daha var. Bir tane fazlası vardır da şimdi şu an için gördüğümüz o. Hop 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 düşmeden sollu sollu gidelim. Oh maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Ey maşallah be. Bakın hep bunların altları dolu. Abi bu iş tamamdır. Şimdi sepetimiz geliyor. Geldi mi sepet? Oh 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 şuraya bak. Şahane ya, süper süper. Arkadaşlar yine güzel bir gün olacak. Şimdiden belli etti kendini. Tekrar görüşürüz. Toparlayalım bakalım ne kadar ne bulacağız. Lactarius deliciosuslarımız, deliciosuslarımız bol miktarda var. Muhtemelen kızıl kanlıca da buluruz. Oo, şunun içinde de dolu. Tamam ya, bu iş tamam. Hoşça kalın. Evet, Selman Bey de bugün bizlerle her zaman gibi. Amcam da var. Hasat vakti. Yani günümüz gittikçe güzelleşmeye devam ediyor. Bakın bunları Selman arkadaşımız hemen buralara yığmış. Abi böyle bir mantar var mı ya? Şuraya kafa kadar, şapka kadar. Şapkayı da foter gibi. Bakın şimdi üst tarafına hemen bakıyoruz, orada da.
Evet, daha ileri, daha ileri. Bak yürü yürü dümdüz yürü. Dümdüz yürü.
Dümdüz, dümdüz yürüdüm.
Bak ilerle.
Evet. Nereye ilerleyeyim?
Devam et önüne doğru. Sağa doğru.
Evet. Oo tamam dur. O maşallah. Maşallah. Abicim ya. Olay budur. Mantar budur. Gördüm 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 şimdi. Sağ, sağındakileri de. Allah'ım ya Rabbil Alemin, şükürler olsun ya. Böyle güzel bir mantar var mı ya? Şuna bak. Şuna bakar mısınız? Bakın büyüklüğünü bu şekilde sizlere gösteriyorum. Şöyle beş parmağımı birleştireyim. Siz düşünün. Bir de arkalara öbek öbek gidiyor. Oo. Ya şahane ya. Vallahi şahane. Oh, ileride de var, sen onları da mı yedin?
Abi şuraya anam. Oğlum buraya burayı toplasaydık ya önce be ya. Oh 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 oh. Yok böyle bir şey ya vallahi. Yani yok diyor da var işte ya, her taraf. Bu sene gördüğüm en bol ocaklardan. Bunların altı var ya full mantar. Full mantar, hiç boşluksuz. Oh oh, daha sola mola. Abi çağıralım amcamı da buraya, buraya halledelim bak hiç. Arabadan yakında. Hatta aşağıda yol da var başka, oraya da geçiş şey yapabiliriz. Sen geliyorum ben de yanına. Evet arkadaşlar, şimdi yardım vakti. Mantarlarını toplayalım, sonra yine devam ederiz. Arkadaşlar şu devasa mantara bakar mısınız ya? Burada ne olmuş biliyor musunuz tam olarak? Makro mantar ve mikro mantar birleşmişler. Böyle dev mantar oluşturmuşlar resmen. Sapa bak lan, bileğimden kalın. He, maşallah.
Hep kırmızı var buralarda.
Oh, çok iyi ya.
Aşağıdaki gibi sarı yok.
Bununla alakalı da yine yakında bir video yapıp sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşürüz.
Burada Kamran.
Arkadaşlar vallahi yani ne diyeyim artık ya, şuraya bak. Kasayla geziyorlar. Sepet mepet de kurtarmıyor. Nasıl kurtarsın ki? Böyle her yer mantar olunca nasıl kurtarsın? Esas şimdi şuradaki topluluk.
İçinde mi? İçinde mi?
Maşallah. Şuna bak, şu güzelliğe bak. Bak.
Ters çevir koy.
Ah, bıçakla birebir aşağı yukarı.
Ramazan abi.
Evet bakın şimdi şuradan şu ömeye bakın be. Nasıl çıktınız siz burada böyle ya sanki. Güzelliklere bakın arkadaşlar ya. Şahane ya. Şu arkaya doğru bakın komple gidiyor. Aynı pırnak melkisi gibi dizilmişler. Daha bunların içleri. Şuralara bakın ya.
Rabbime şükürler olsun verdiği nimetlere. Oh oh oh, daha bu tarafı görmemiştim. Daha arkamda da doluymuş. Bir ağacın altında, şu kadar bir ağacın altında bir sepet mantar. Hadi şimdi dolduralım. Teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi size gösterdiklerimi topladım. Ve olay budur. Bakın şu kadar, yani bir metrekare bir yer. Olay bu. Mantar bu. Daha ne olsun. Evet. Şimdi şurada da daha kaldı. Hatta bakın şu arkadaki toparlayamadım. Şimdi onları toparlayıp onu toparlayınca daha ne olacağı da e, kara kayıp yani. Daha çok güzel ya. Vallahi çok mest olduk bugün ya. Yine güzel bir gün yaşadık. Vallahi peşinde olursanız, biraz e, çaba gösterirseniz, sebat ederseniz bir şekilde işiniz oluyor. Şükürler olsun, bizim hep öyle oluyor ya çok. Bir de tabii artık yerler konusunda da bayağı bir şey yaptık yani, hani e, nerede çıkabilir, nasıl olur, ne gider, onun da tabii bir gün önceden kritiğini yapıp ertesi gün gidiyoruz ve mantarımızı topluyoruz arkadaşlar. Doğayı da seviyoruz tabii bu arada. Hem daha farklı çeşit mantarları bulup onların tanıtımlarını da yapıyoruz. Şimdilik durum bu. Tekrar görüşmek üzere. Aynı bölgedeyiz arkadaşlar. Selmancığım hemen geliyorum. Şurada bakalım şapka, şemsiye, artık ne varsa. Uh, o ne maşallah be. Tamam canım, çekerken biz de çekecektik seni ya. Ay.
Mantarlarımız harika ya bugün.
Uh, oradakiler daha büyük amca.
Şimdi onu da alacağım orada, felaket ya.
Şuna bakar mısınız ya?
İncitmeden,
Geliyorum Selman şimdi abi.
incitmeden kesiyorum. Devam.
Gitmeden devam.
Bir bardak da su var, var burada bize.
Evet, işlerimde su birikmiş. Yağmur suları hep birikmiş.
Taş var burası.
Evet, şimdi Selman Bey'in ektiği mantarlara gidiyoruz. Ekip büyüttü. Bahçesine davet etti bizi. Oh. Evet, premden geçiyoruz. Sol taraf davulga. Davulgayı açtık, premi açtık. Ve bahçeye ulaştık. O maşallah maşallah. Bakın. Sol alttan bir başlamış. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunlar gitmiş. Bunları saymıyorum. on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şurada var beş tane yirmi beş. Pardon yirmi altı. dört tane orada otuz. Yok, yarım yarım ikisi de kasaların. otuz. Ama e, dolu dolu sayılır yani ikisi de. Şimdi beş dakikada dolduracağız.
otuz. otuz tane mantar arkadaşlar. Yine şahane bir ocak. Şahane bir görsel. Kanlıcalarımız, çam melkilerimiz, çıntarlarımız resmen coşmuşlar. Şubat oldu ve hala daha çıkanlar var. Daha çıkmış olanlar o kadar körpe ve taze ki. Yani çok şaşılacak bir şey. Neyse biz devam edelim arkadaşlar topuklamaya. Yine güzel yerler denk geldiğinde ben size e, paylaşacağım tekrar. Sizinle paylaşacağım. Pardon, dilim dönmüyor artık.